Evet arkadaşlar, onuncu sınıf kimya dersinde adım on ikiye girdik. Girişimizi yapıyoruz. onuncu sınıf kimyayı aldık. Sayfamıza gidiyoruz. Adımımız açıldı. Adımımızın ismi Su ve Hayat. Suyun ve hayatımızdaki yerini işleyeceğiz arkadaşlar. İlk girişimiz arkadaşlar, doğal su kaynakları. Doğal su kaynaklarımız neler? Onlara bakacağız. Su tüm canlılar için gerekli vazgeçilmez bir madde. Bu artık tartışma konusu bile edilmiyor arkadaşlar. Çünkü canlı vücudunda gerçekleşen tüm fiziksel ve kimyasal olaylar sulu ortamda gerçekleştirmeye, gerçekleşmekte. Onun için temiz su kaynağı çok önemli bir durum almakta arkadaşlar. Su olmazsa yaşam olmamakta. İnsan vücudunun yaklaşık yüzde altmış yetmişi su arkadaşlar. Bu suyun büyük çoğunluğu hücrelerimizde, diğer kısmı ise kanda ve dokular arasında bulunuyor arkadaşlar. Bir insan ihtiyaç duyduğun, duyduğu suyun yaklaşık yüzde ellisini içeceklerden karşılıyor arkadaşlar. yüzde otuz beşini yiyeceklerinden, yüzde on beşini ise besinlerin hücrelerde yakılmasından karşılıyor arkadaşlar. Onun için bir insanın günlük tüketmesi gereken su miktarı yaklaşık olarak iki buçuk üç litredir. Bir insan yemek yemeden sadece su içerek yaklaşık beş hafta kadar, çok büyük bir orandır, beş hafta kadar yaşayabiliyor arkadaşlar. Ama susuz en fazla on on iki gün yaşayabiliyor arkadaşlar. Dünyadaki toplam su miktarı yaklaşık bir virgül dört milyar kilometre küptür. Bu suların yüzde doksan yedi buçuğu okyanus ve denizlerde ve tuzlu su olarak bulunuyor. yüzde iki buçuk kadarı tatlı su olarak bulunmakta. Bu ne demek arkadaşlar? Dünyadaki suların yaklaşık yüzde iki buçuğunu su olarak tüketebiliyoruz. Geri kalanlarını su olarak tüketme şansımız yok arkadaşlar. Tatlı su kaynaklarının da yaklaşık yüzde doksanı kutuplarda ve yer altındadır. Yani yeryüzündeki su kaynaklarının da yüzde doksanını içebilmemiz ya da kullanabilmemiz olanaksız hale geliyor. Olanaksız demeyeyim de daha zor bir hale geliyor. Onun için su, kullanılabilir su çok önem kazanıyor. Bir tabloda dünyadaki su dağılımı verilmiş arkadaşlar. Tabloyu inceleyebilirsiniz. Şimdi tabloyu incelediğinizde de insanların kolay ulaşabileceği su miktarı oldukça az. Biraz önce de bahsetmiştik. Bu sebeple en azından çevremizdeki içilebilir su kaynaklarını temiz ve muhafaza etmek, e, çok önemli bir hal alıyor arkadaşlar. Her yıl yaklaşık iki yüz elli milyon insan sudan kaynaklanan salgın hastalıklara yakalanmakta ve yaklaşık on milyon insan temiz su kaynağına ulaşamadığı için ölmekte arkadaşlar.
Su arıtımı neden önemli arkadaşlar? Çünkü yeryüzündeki sular doğadaki su döngüsü sayesinde sürekli olarak yenileniyor. Nasıl yenileniyor? İşte yeryüzündeki sular sıcaklık etkisiyle buharlaşıyor, atmosfere karışıyor. Atmosfere karışan su buharı soğuduğu zaman tekrar yağış, yağmur ve kar dolu şeklinde yeryüzüne iniyor arkadaşlar. Yağmur suları havada bulunan azot ve oksijenin oksitlerini, yani şunlar gibi gazları az da olsa ihtiva ediyor. Bu gazlar da suyu asitlik özelliği kazandırıyor. Çünkü asit yağmurları oluşturan gazlardır. Onun için yağmur suları saf değildir arkadaşlar. Hatta kirli olan, hava kirliliği olan yerlerde asit yağmur şeklinde de yağabiliyor. Yağmur suları toprakta tortur, tortul kayaçlarda bulunan bazı tuzları da çözüyor. Oluşan çözelti derelere, nehirlere akıyor. Onlar da barajlarda, göllerde birikiyor. Su döngüsü devam ettikçe nehir, göl ve denizdeki suyun bileşimleri de değişiyor. Az yağmur yağdığı zaman işte göldeki tuz miktarı artabiliyor ya da su, çok yağmur yağdığı zaman su miktarı artabiliyor arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Tatlı su, acı su, tuzlu su kavramlarından bahsetmiş arkadaşlar. Suları tatlı su, tuzlu su ve acı su olarak sınıflandırıyormuşuz. E, tatlı suda çözünen tuzun derişimi yüzde binde beşten daha küçük olması lazımmış arkadaşlar. P P M olarak derişimin de beş yüz P P M'den küçük olmalıymış. Eğer çözünen tuzun miktarı beş yüz P P M ile otuz bin P P M arasında olursa acı su olarak geçiyor. otuz bin ile elli bin arasında olduğu zaman da tatlı su olarak, şey düzeltiyorum, tuzlu su olarak geçiyor arkadaşlar. Zaten tuzlu suları çok fazla kullanamıyoruz arkadaşlar. Tatlı sularda çok az dahi olsa çözülmüş iyonlar da bulunuyor. Ee, hatta bazı tatlı sularda çok fazla iyon da bulunabilir ama genellikle az iyon bulunuyor. Ee, bu iyonlar eğer magnezyum ve kalsiyum iyonları ise bu suda sertlik yaratan iyonlardır. Bu kalsiyum ve magnezyum iyonları. Onun için bu sulara sert sular olarak ifade ediyoruz biz bu suları. Eğer bunun iyonların miktarı azsa bunlara da yumuşak su olarak adlandırıyoruz arkadaşlar. Ee, suların sertlik derecelerini belirlemek için dört farklı ölçüt belirlenmiş arkadaşlar. Bu ölçütler İngiliz sertliği, Alman sertliği, Fransız sertliği ve Amerika Birleşik Devletleri sertliği olarak ifade ediliyor. Bu farklılıktan farklılığın nedeni e, sudaki çözülmüş olan kalsiyum ve magnezyum iyonlarının miktarı e, sertlik derecelerini oluşturabiliyor. Ya da e, iyonların cinsi de sertliği e, ölçüsü olabiliyor. İşte tabloda bunların sınıfları ne kadar ihtimali ihtiva ettikleri belirtiliyor arkadaşlar. Peki sert suların bizim hayatımız için ne gibi zararı var? Sert sular çamaşır makinelerinde ve ısıtıcılarda kireçlenmeye neden oluyor arkadaşlar. Kireç de enerji sarfiyatının fazla olmasına, e, makinelerin bozulmasına, e, çamaşırların yıpranmasına sebep oluyor arkadaşlar. E, onun için çok fazla tercih edilen bir şey değil.
E, makineler için daha doğrusu tercih edilen bir şey değil. Onun için e, çamaşır makinelerinde kullanılacak suyun e, yumuşatılması gerekiyor. E, yumuşatılması için de iyon değiştirici reçineler ya da işte e, sertlik giderici tuzlar kullanılabiliyor. Ama bu magnezyum ve kalsiyum iyonlarının suda bulunması sağlığımız için faydalı arkadaşlar. Çünkü bizim vücudumuzun minerale ihtiyacı var. Bu mineralleri de mutlaka dışarıdan almak zorundayız. Yani insan vücuduna çok fazla zararı yok. Hatta faydası var. Ee, ama makinelere zararı var arkadaşlar. Dünyadaki içilebilir suyun en bol olduğu kaynaklar aşağıdakilerden hangisidir diye bir soru verilmiş arkadaşlar. Okyanuslar, göller, akarsular, yeraltı suları tatlı su kaynaklarıdır içilebilir sular. yüzde doksanı buzullarda vardı arkadaşlar. Onun için cevabımız B şıkkıydı. Bir örnek daha sorulmuş arkadaşlar. Yukarıdaki iyonlardan hangileri suya sertlik veren iyonlardır demiş. Magnezyum ve kalsiyum iyonları suya sertlik veren iyonlarda. Potasyum ise suya ve sertlik veren iyon değildi arkadaşlar. Cevabımız bir ve iki olacak. Devam ediyoruz arkadaşlar. Suların kirlenme nedenleri ve yani bizim bu içilebilir sularımızı kirletmez ya da içilmeyen suları da kirletme gibi bir huyumuz var arkadaşlar. Maalesef sularımızın kıymetini bilmiyoruz. Su kirliliğinin ana nedeni su kaynağına yabancı maddelerin ve atıkların boşaltılması veya karıştırılmasıdır. Tam bizim yaptığımız gibi işte görüyorsunuz, fabrika atıklarını derelere boşaltıyoruz. Katı atıklarımızı bile denize, göllere atıyoruz ve sularımızı kirletiyoruz arkadaşlar. Doğal nedenler dışında su kirliliğine neden olan etkenler sanayileşme, şehirleşme, nüfus artışı, kimyasal gübre, tarım ilaçları, evsel atıklar, temizlikte kullanılan bazı kimyasallar su kirliliğine neden olmakta arkadaşlar. Peki su kirlenmiş bu suların arıtımı nasıl yapılıyor arkadaşlar? Arıtma tesislerinde arıtım yapılıyor arkadaşlar artık. İşte burada arıtma dinlendirme havuzlarını görüyorsunuz. Şurada yuvarlak yuvarlak dinlendirme ve arıtma havuzları var arkadaşlar. Nasıl temizleniyor peki? Kirlenmiş olan sular arıtma tesislerine geldikten sonra birçok işlemden geçiriliyor arkadaşlar. Bu işlemden sonra da suyun içinde çevreye ve suya, canlılara zarar verebilecek olan iyonlar, zararlı maddeler çöktürülerek ya da başka bir filtre yöntemiyle suyun içinden arındırılıyor. Dolayısıyla arındırıldıktan sonra da işte nehire, dereye ya da şehre tekrar sulama amaçlı pompalanabiliyor arkadaşlar. Peki bu yöntemler neler arkadaşlar? İşte bir tablo halinde gösterilmiş. Su geliyor, önce havalandırılıyor, sonra kireç ilave edilip dinlendiriliyor. Neden dinlendiriliyor? Kireç ilave edildikten sonra bazı iyonlar dibe çökebiliyor. Çökmenin sağlanması için önce bir dinlendiriliyor. Ee, sonra koligasyon ilavesi, koagülan ilavesi, yani çöktürülecek başka iyonlar da varsa onları çöktürmek için başka bir ilavemiz oluyor. Tekrar dinlendiriliyor. Tabi bu dinlendirme sırasında e, çöken maddeler olduğu için bir çamur havuzu oluşuyor. Sonra kum filtresinden geçirerek yukarıda çökmeyen iyonlar arındırılıyor. Renkleri ya da işte bulanıklık veren şeyler altılıyor. Sonra aktif kömür işleminden uygulanarak içme suyu haline getiriliyor arkadaşlar. Bunun da işte şekilleri var. İşte havalandırılıyor. Çöktürme havuzlarında içindeki kimyasallar ya da zararlı maddeler çöktürülüyor ve içilebilir su haline geliyor arkadaşlar. Olayın sözel ifadesi de var ve yapılan işlemlerdeki kimyasallardan da bahsedilmiş. Önce diyor içme suyu haline getirilmesinde havalandırma yapılıyor. Havalandırma e, neden yapılıyor? E, kokuya neden olan gazların uzaklaştırılması için yapılıyor arkadaşlar. Sonra havalandırılmış suya kireç ilave ediliyor. Kireç niye ilave ediyor? İstenmeyen iyonlar çöktürülmek için. Tamam mı? İlk dinlenme havuzuna alınıyor. Ee, sonra askıda kalan, yani asılı kalmış olan iyonlar bulunabiliyor. Bunları da çöktürmek için, kolloidler çöktürmek için koagülan madde ilave ediliyor. Bu koagülan maddeler neler? Genellikle demir üç sülfat ve alüminyum sülfat ilave ediliyor. Ve havuzlarda tekrar dinlendirerek bu asılı kalanların da çöktürülmesi sağlanıyor. Sonra temizlenmiş su kum filtresine gönderiliyor. Buradan da süzülerek daha böyle gözle görülmeyecek tanecikler de ayrılmış oluyor. Sonra karbon filtresi aktifleşmiş odun kömürünün öğütülmesiyle yapılıyor. Son aşaması dezenfektandır. Dezenfektan yapılması için de genellikle klorlanıyor arkadaşlar. Çünkü içinde mikrop üremesi istenmiyor. Burada da yine bir arıtma tesisinin şekli gösterilmiş arkadaşlar. İçme suyunun kısıtlı olduğu yerlerde deniz sularından da tatlı suyu elde etmek amacıyla ters ozmoz denilen bir yöntem kullanılıyor arkadaşlar. Bu ters ozmoz yöntemi on birinci sınıfta anlatılacak size arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi suların kirlenme nedenlerinden biri değildir deniyor arkadaşlar. Ya da ters ozmoz olay kafama takıldı arkadaşlar. Birinci dönemde çözeltilerin özelliklerinde de ters ozmoz olayından bahsetmiştik aslında. Örneğimize tekrar dönecek olursak aşağıdakilerden hangisi suların kirlenme nedenlerinden biri değildir? Evsel atıklar kirlenme nedenidir, sanayileşme bir kirlenme nedenidir, zirai mücadele ilaçları bir kirlenme nedeni, kentleşme kirlilik yaratıyor ama suda büyüyen bitkiler suyun için kirlenme nedeni değil arkadaşlar. Devam ediyorum arkadaşlar. Evet, adımımız da burada bitmiş arkadaşlar. Testlerimizden de birkaç tane çözelim dedim. Testimiz de yokmuş. Bu adımımızı da burada bitirdik arkadaşlar. Önümüzdeki adımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.